Dum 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 dum. Şarkı ten ten ten. İşte Leon. Şuradan bakabiliriz. Yok. Yok, bakamayız ki Leon'a hiç. Arkadaşlar. Şimdi size birazdan evet, size bir sonraki videomuzda bir şey göstereceğim. Leon'un gerçek yüzünü size göstereceğim. Ama bir sonraki videoda. Şimdi Barla'yı aldım. Utku abi bir gitsene ya. Utku abi gitmiyor. Neyse. Evet. Elmas kapmaca olmaz. Olmaz. He, savaş topu. Favorim savaş topu işte. Utku abi bir gitsene. Çevrimçiymiş. Ne oynuyor? F. Aman. Dininin. Speedy time. Eyvah, hemen öldüm. Eyvah. Eyvah eyvah. Öldüm hemen. Spooky mi? Spooky ne ya? Spooky. Aman Spike. <laughs> Hayır. Luis Figo aşkına. Aman Ronaldo aşkına ya. Şimdi siz bittiniz oğlum lan. Şimdi siz bittiniz. Yes, Spooky yine gol attı. Spooky. Ha ha ha. Spooky bu muymuş? Spooky. Aa, Spooky geldi bizim. Bizim tatlı Spooky bu. Şaka şaka, bu bizim Spike'ımız. Spooky ne ya? Ee, Eren. Eren tarafından geldi. Eren de mi geldi ya? Eren yok ya burada ya. Bir. Püf. Çok kötü. Ne? Buralarda şey mi? Ee, a, Nita. Ronaldo. Çok güzel olsun Nita'nın. Tamam, çok güzel oldu. Savaş kutusu. Hı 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 hı. Ee, çıkayım ben. Speedy time. Let's see ya. Ha, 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 hı. İyi bittiniz ha. Speedy time. Oo, nasıl öldürdüm ama. Siz bittiniz. Evet böyle.
Ha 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 ha. Hop. Hoppa. Nasıl öldürdüm? Hop. Gel babacığına, babacığına. Hoppa. Öldürdüm, bu kadar basit. Çıkmayacaklar, çıktılar. Neyse ya, zaten öldürmeme gerek yok ki. Görecek. Onun için görmez. Bak gördü. Kaç. Kaç gördü beni. Çok bunu ya yapacağız şunu bir gün.
Yeah! Invisibility!
Nasıl böyle? Çok çok yakın duruyor. Uzak durayım biraz ha. Şuradan uzak. Ben bu buraya niye atıyorum ki? Buraya atacağım. Buraya niye atıyorum? Ben buraya atacağım. Bana nasıl bakıyor ama. Çok iğrenç bakıyor.
Hey, Nita, check me out.
Çek Nita.
See ya.
Siyah. Abi. Bitmiyor ki bu. Bu, bu bir bitmiyor neyse. Gideyim. Speedy time gördü. Sıpı sıpı gelir burada.
Hey, Nita, check me out.
Gördü buradan da. Hey Nina. Çek Nina. O şimdi nereye bak? Ya öldürdüm. Bu kadar basit bu da. Ne yine geldi.
Invisibility.
Nasıl böyle? Aa, öldürdü. Bu kadar basit ya. Ama işte boss'u gitmiyor. Boss'ları gitmiyor bunun. Bu ne diyoruz? Bitiyor ama. Saniye başma başıma başına hasar. Hadi bitmiyor. Speedy time. Biraz daha güzel. Hadi oğlum bit bit ya.
Check me out.
Hey Nina, çek Nina. Bir bitmiyor arkadaşlar bu ya. Lan bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar bu ya. Nasıl olacak bu? Bitiyor. Arkadaşlar boss'u yenemiyorum.
Yeah!
Siz de bir yerlerdesiniz. Yeniyorum boss'u Allah'tan. Çok yoruldum.
Speedy time. Hadi bakalım, yeniyorum, az kaldı. Az kaldı, yeniyorum. Az kaldı canım, ne düşünüyorsun la?
Leon in the lead.
Leandrili. Minik tok kadar. Leandrili. Up.
Hey, Nita, check me out.
Hey Nia. Şahnina. Star Park'a giriş yapıyorum. Eyvah.
Hey, Nita, check me out.
Şimdi bir hesapla. O beni nereden görüyor? Hey Nia. Çek.
Invisibility.
Beni görebilir, görüyor. Ee, canımı koru. Nina, çek Nina.
Hey, Nita, check me out.
Çek Nina. Ve Nina çıkış. İyi geldim. Şey kaç. Ee, şimdi burada topa. Hey Nina, çek Lina. Hey Lina, çek Lina.
Yes!
Yes, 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 yes arkadaşlar. Bitmeyen yol. Arkadaşlar. Şimdi bir kere daha oyn oynayayım, sonra videoyu kapatıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere, bay bay diyeceğiz. Lina. Aa, Spooky orada mıymış? Spooky. Ne kaçtamaz. Kaç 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 öldürecekler. Ne kastamaz. Al topu, al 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 al. Ben size iş, işlerinizi. Human Musiala Musiala gol attı. Human. Ne kastamaz. Zıplayacağım. Bittiniz lan. Ne kastamaz. Hayır. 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 Alex Alex gol attı. One. One bir. Ne yapayım?
Eyvah, ölüyorum derken. Spooky ve Eren durdum. Bata kata geze. Haminamda. Customers. Customers. Ee, aferin. Aldım ki. Kimse bana yaklaşamaz ki. Hayır. Spooky aşkına. Spooky. Geliyor geliyor, top geliyor. Top geliyor, korusanıza. Top geliyor diyelim. Alexa gol attım aşkına. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>